Ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız! Bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerin asıllarını, menbaalarını göster. Ve bizi makarı saltanatına celbet. Bizi bu çöllerde mahvettirme. Bizi huzuruna al. Bize merhamet et. Burada bize tattırdığın leziz nimetlerini orada yedir. Bizi zeval ve tevid ile tazib etme. Sana müştak ve müteşekkir şu muti rayetini başı boş bırakıp idam etme. Ya Rab, kusurumuzu affet. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Ruhumuzu cesedimize, kalbimizi nefsimize, aklımızı midemize hakim eyle. Lezzeti şükür için isteyen kullarından eyle. Ya Rab, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın bereket hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan et. アンアミンア